Biraz böyle bir abartmışız galiba ama böyle bir soru var. X kare artı 2, x artı 5'in kübü, 4 eksi 2x, yok x kare, işte x eksi 6 falan bir sürü şey döşemiş. Sıkıntı yok. Şimdi tek tek incelersek bir kere. X kare artı 2'yi 0 yapan bir x değeri reel sayısı yok. Çünkü x karenin eksi 2 olması lazım ancak böyle bir kök yok. Buradan kök gelmiyor. Buradan eksi 5 geliyor. Kaç tane? Küp olduğu için 3 tane diye yazalım buraya. 3 tane eksi 5 geliyor. Buradan 0 eşittir x eşittir 2 çıkıyor bir tane. Burası bir boş mu? Buradan bir şey gelmedi. X kare 0 geliyor ama 2 tane. X eşittir 6'dan bir tane 6 geliyor. 3 üzeri x eksi 4'ün 0 çıkma şansı yok demiştik. Yani buradan kök gelmez. Boş küme gene buradan kök yok. Sadece buradan eksi 5 çıktı 3 tane. Başka yerde eksi 5 gelmediği için bu tek katlı, sıkıntı yok. 2 bir tane, 6 bir tane, 0 2 tane. 0 çift katlı kök olacak o zaman. Buna göre tablomuzu oluşturacağız. Oluşturalım bakalım şuraya. X'lerde en küçük bulduğumuz değer eksi 5'ti. Daha sonra 0 var, 2 var ve 6 var. Eksi 5 payımızın kökü ve 3 tane tek katlı, sıkıntı yok. Onu 0 yapacağız. 0 çift katlı ama içi boş paydamızdan dolayı. 2 bir tane çıktı, payımızı 0 yapıyor, içi dolu. 6 da paydayı 0 yaptığı için tek 0 koyduk. Şimdi işaret x kare artı 2 artı x artı 5 artı 4 eksi 2x eksi. Diğerlerine bakarsam artı 3'ün kuvvetleri de artı çıkıyor. O zaman şuradan dolayı bir eksi geliyor. Eksi 2x'ten dolayı eksi geliyor. Sağdan eksiyle başlıyoruz. Artı diyoruz. Eksi diyoruz. Çift katlı kök olduğu için tekrar eksi diyoruz. En son artı diyoruz. Küçük eşit 0 denmiş. Şu bölge olur. Şu bölge olur. Yani eksi 5 ile 0 arası eksi 5 dahil, eşitlik var çünkü. 0 dahil değil, tanımsızlık yapıyor. Birleşim 0'dan başlayıp 2'ye kadar, 2 dahil miydi? Evet, o da dahil. Bunların dışında 6'dan büyük olacak birleşim. 6'dan sonsuza kadar olabilir. Eksi 5, 0, 0, 2, 6 sonsuz. Sanırım A şıkkı oluyor yanlış görmüyorsam. Evet, A şıkkı.
X küp artı 4x kare büyüktür x artı 4. Gene ne yapacağız? Bunları bir kere sol tarafa atacağız. Yani x küp artı 4x kare eksi x eksi 4 büyüktür 0 olacak. Üçüncü derecede ifadelerin çarpanlara ayrılmasını anlatmıştım. Gruplandırma olabilir bir. Belki gruplandırma oluyor mu bir bakayım. Oluyor galiba. Evet. Şurayı gruplandırıp şöyle x kare parantezini alırsam ilk ikisini x artı 4 oluyor. Son ikisini eksi parantezini alırsanız x artı 4 oluyor. X artı 4 parantezini aldığınız zaman x kare eksi 1 oluyor. Büyüktür 0 oluyor. X kare eksi 1 de gene çarpandan ayrılabilir. 2 kare farkından. X eksi 1, x artı 1 olur. Yani 3 tane kök çıkıyor burada. Nedir? Eksi 4, 1, eksi 1. Tablo yaparsak eksi 4'ten sonra eksi 1'i en son 1'i koyacağız. 0, 0, 0 diyeceğiz işte neyse. İşaret olarak x, x, hepsi artı, artı, eksi, artı, eksi. Bizden büyük sıfır olması istenmiş. Yani şu bölgeyle ne soruyor bize? Negatifleri soruyor. Şu bölgeyle şu bölge. Zaten şurada negatifi yok şu kısımda. Eksi 4, eksi 1 arasında eşitlik var mıydı? Yok. O zaman eksi 3 var ve eksi 2 var. Sınırlar dahil değil. 2 tane. Kaç tane var? 2 tane diyebiliriz. Farklı bir soru çıktı bu sefer karşımıza. Yanda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Tamam. Buna göre x artı 2 çarpı fx x eksi 5 bölü x eksi 5 küçük 0 küçük eşit 0 eşitliğini sağlayan en küçük. Şimdi demiştik ki bir kere tablo yaparken fx'in grafiği var sadece dediğim gibi. Şimdi burada köklerimiz eksi 2 ile 4. Yani x ekseni burada kesiyor. Yalnız demiştik ki teğet olduğu yerde çift katlı kök olur. Yani bu çift kat sayılacak. Çünkü gördüğünüz gibi artıdan geliyor artı. Sıfır olup tekrar artıya geliyor. Yani işaret değiştirmiyor. Kısacası teğet olması demek onun çift katlı kök olmasını gerektiriyor. O zaman tablo yaparken eksi 2 burada çift katlı alacağız bu fonksiyonda. 4 tek katlı. Buradan gene bir eksi 2 geliyor. Buradan da 5 geliyor. Şimdi yalnız gene soru değişti. Şöyle değişti. Buradan çift katlı aldık eksi 2 ama bir de burada eksi 2 çıktı. Bunları toplayınca ne oldu? Eksi 2 tek oldu.
Yani çift katlıktan çıktı. Çünkü yanında da eksi 2 çarpanı geldiği için 3 tane oldu ve tek kata döndü. O zaman çift katlı kök diye bir şey kalmadı tabloda. En küçük kökümüz eksi 2, 4 ve 5 sonra. Eksi 2 payımızı 0 yapıyor. 4 fx 0 yapıyor. Yani gene paydamızı 0 yapıyor. 5 paydayı 0 yapıyor. İçini boş bırakalım. Şimdi işarette şöyle bakıyorduk hatırlarsınız. Sağdan başlayacağım ya 5'ten büyük. Şimdi 5'ten büyük aldığım zaman değerleri grafiğe baktığım zaman 4'ten sonra zaten eksiye iniyor. Yani 5'ten sonra da eksiye iniyor. O zaman bu eksi şu an fx. Eksi. X artı 2 değerine bakarsam mesela buraya 6 koyarsam artı çıkıyor. X eksi 5 o da artı. 5'ten büyük değer koyduğu zaman artı. O zaman işaret artı çarpı eksi bölü artıdan eksi oluyor. Demek ki sağdan eksiyle başlayacağız. Çift katlı durumu iptal etmiştik. Evet, eksi artı eksi artı olacak. Bizden küçük x 0 denmiş. Yani şu bölgeyle şu bölge olabilir. En küçük tam sayıyı soruyor bize. En küçük tam sayı. Eksi 2 ve 4 dahildir zaten değil mi? Evet, eşitlik var çünkü. En küçük burada sağlayan değer eksi 2 olduğu zaman şurada. Çünkü çözüm kümesi eksi 2, eksi 4, eksi 2, 4 diyecektim. Kapalı, köşeli. Birleşim 5'ten sonra diyecektim. Ve buna göre de en küçük değer eksi 2 dahil olduğu için bunu alacağız. Benzer bir soru tarzı gene burada da. Yanında tepe noktası T noktası 5'e eksi 9 olan fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre fx çarpı x kare eksi 4 küçük 0 eşitliğini sağlayan kaç tane tam sayı değeri vardır denmiş. Şimdi öncelikle bize kökler de lazım burada. Yani şunlar lazım bize. Bunlar köklerin çünkü. Ama bunları bulmak için elimizde denklem yok. Peki ne yapalım? Denklemi yazabiliriz ama parabolün denklemini yazabiliriz. Nereye göre? Tepe noktasına göre yazabiliriz. Neydi formülümüz? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k bizim tepe noktasına göre yazılabilecek parabol denklemi. Tepe noktası 5 eksi 9 koyarsak r yerine 5, k'ya eksi 9 koyarsak ve bunu fx'e eşitlersek, işte a'yı bulmak için bize bir nokta verilmiş olması lazım. O da şu nokta işte. Kaça kaç bu? 0'a 16. X0, Y 16. Buraya 0, buraya 16 koyduğumda 16 eşittir 0 eksi 5, 5 karesi 25. 25a eksi 9 oluyor. Eksi 9'u karşıya atınca 25a 25. A buradan 1 çıkıyor arkadaşlar işte. A 1. Demek ki parabolün denklemi fx eşittir x eksi 5'in karesi eksi 9'muş. Açmamıza gerek yok. Bizim aradığımız bu fonksiyonun 0 olduğu değerler. Bunu 0 eşitlersek şimdi x eksi 5'in karesi eşittir 9 olur. Karesi 9 olan sayılar da 3 olabilir. Eksi 3 olabilir dersek x eksi 5'in eksi 3 çıkması için x 2 olur. X eksi 5'in 3 çıkması için x de 8 olur. Ya demek ki burası 2'ymiş. Burası 8'miş. Bakın henüz daha eşitsizliğe geçemedim. Parabol denklemini yazıp 2 ve 8 noktalarını buldum. Peki diğer çarpanlara bakalım. Bu da 2 kare farkından x eksi 2 çarpı x artı 2 olur. X eksi 2 0, x artı 2 0 olur ya da. Yani buradan da 2 ve eksi 2 çıkar. Gördüğünüz gibi bir tane 2 burada çıktı. Bir de burada vardı. Ne oldu buradan hop çift kat oldu. 2 tane oldu çift kat. O zaman 2'yi alırken çift katlı işte işlemi yapacağız. Tablomuzu alalım şimdi çizelim. 2 var, eksi 2 var, 8 var. Eksi 2, 2, 8. Eksi 2, 0 yapıyor ifadeyi. 2 de çift katlı 0. Yapalım şöyle. 8'de de tek katlı dedik. Yani 2'nin çift kat dediğim gibi bir parabolden bir 2 geldi tek. Bir de bundan geldi 2, çift katlı oldu. İşaret olarak şimdi 8'den büyük değerlere baktığımız zaman parabol artı işareti alıyor. 8'in karesinden 8'den büyük bir değerin karesinden 4 çıkan o da artı oluyor. Yani artıyla başlıyoruz anlamı çıkıyor. Çünkü 8'den büyük 9 verdik. 9'un karesinden 4 artı olur. Fx de artı. Demek ki artıyla başlayacaksınız şurada. Sonra eksi yapacağız. Çift katlı olduğu için gene eksiye devam edeceğiz ve daha sonra artıya gideceğiz. Bunun küçük sıfır olduğu tam sayıları sormuş. Küçük sıfır olduğu şurasıyla şurası var. Eşitlik var mı? Yok. O zaman eksi 2 dahil değil. Sonra sağa doğru eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2'yi alamayacağım. 3 var. 4 var. 5, 6 ve 7 var en son. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane bunu sağlayan değer var diyebiliriz. Yine benzer bir soru burada. Grafiksel bir soru yine. İçinde grafik olan bir soru.
Fx bir parabol galiba, şekle göre konuşuyorum. Gx de bir doğru herhalde. Evet. Fx çarpı gx küçük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan eşitsizliğin çözüm kümesini bulun demiş. Şimdi baktığımız zaman şekle bir kere parabolün x ekseni kestiği yerler belli. Eksi 2 ile 3. Gx doğrusunun da kestiği nokta 2 belli. Bunlar bizim için yeterli çünkü bize kökler lazım zaten. Eksi 2 var, 2 var, 3. 2 grafiğin kökleri. Bunları tabloya taşıyabiliriz şimdi. En küçük eksi 2, sonra 2, sonra da 3. Eksi 2 de 0 oluyor ifade. 2 de 0 oluyor gene ifade. 3'te de gene 0 oluyor. Şimdi 3'ün sağından gidersem işaret için. Şimdi 3'ün sağında fx artı olmuş. Gx'in aldığı değerler de artı. Demek ki artı ile başlayınca çarpı artı olacak. Çünkü 3'ün sağında iki fonksiyon da artık bölgede. İkisi de artı artı çarpınca artı olacak. Çift katlı kök çıkmadığı için bir eksi, bir artı, bir eksi yapacağız. Küçük eşit 0 denmiş. Yani şurasıyla şuraya alacağız. Eşitlik de var dediğimiz gibi. O zaman eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar bir geleceğiz. Eksi 2 dahil eşitlik olduğu için. Birleşim. Sonra artı 2 ile 3 arası da negatif olmuş. Bunları dahil. Başka da dışarıda kalan bir nokta ya da bölge yok. Demek ki çözüm kümesini bu şekilde bulabilirsiniz. Yine benzer bir soru. X, Y ekseninde bir eğri var. Parabol değil tabii bu. Bir de mavi bir doğru var burada. Gene aynı buna benzer bir soru. Şimdi payımızda fx var. Fx'in köklerini incelediğimde ne görüyorum? Eksi 3 noktası tek katlı kesip geçmiş çünkü. Ama burada T, bu çift katlı. Yani iki tane 2 var burada. İki tane 2 geliyor burada. Buradan bir tane eksi 3 geliyor. Maviye baktığım zaman doğruya bir de kesmiş bir tane. Kökler bunlar. Çift katlı o zaman 2'ye alacağız. O zaman işaretlersek tablomuzu çizersek. Eksi 3 var, 1 var ve 2 var. <clears throat> Eksi 3 payımızı 0 yapıyor. İçi dolu. 1 g eksi yani paydayı 0 yapıyor. İçi boş. 2 payımızı 0 yapıyor. Çift katlı. İçi dolu 2 tane 0. Başka da kök yok. Şimdi 2'nin sağına bakarsam Bu artı. Eğri olan artı da. Ama doğru olan eksiye inmiş. 2'den sonra. Eksi. O zaman eksi artı ya artı eksiye bölünce eksi olur. Sağdan eksiye başlayacaksınız demek ki. Çünkü 2'den çizdiğim zaman çizgiyi görüyorum ki eğri artı da doğru eksi de. Yani çarpımlar eksi olur. Çift katlı olduğu için gene eksi olur. Sonra artı olur. Sonra eksi olur. Büyük sıfır dediğimiz zaman şuradaki bölge. Yani eksi 3 ile 1 arası. Eşitlik olmadığı için ikisini de yuvarlak yapıyorum. Cevap bu arkadaşlar. Eksi 3 ile 1 arasında sonuç çıkacaktır. Şimdi daha farklı bir soru tarzına geçtik. M demiş sıfırdan küçük. N de sıfırdan büyük olmak üzere. X kare eksi mx eksi nx artı mn bölü mx kare eksi n çarpı x üzeri 4 demiş. Buna göre tabii şimdi burada sayılar yok da m'ler n'ler var. Kafamızı toparlayabilirsek çok da karışık değil aslında. Yapmaya çalışalım mesela. Şimdi ne yapacağız? Payımızı bir kere sıfıra eşitleyeceğiz. Payın kökünü bulmak için. X kare x parantezini alırsak orada artı x parantezini alırsak eksi m eksi n oluyor. Artı mn eşittir 0. Kökleri bulmak için bunu yapıyorum. Şimdi burayı iyi dinleyelim. Sayılar yok ama sıkıntı yok. Şimdi çarpımları bu c'yi veren, mn'i veren. Ama toplamları eksi m eksi n olan ne var arkadaşlar? Eksi m ile eksi m var. Çünkü eksi m ile eksi n'i çarpınca artı mn, toplayınca eksi m eksi n oluyor. Yani normalde yaptığımız gibi yaptım gene işte. Buna da x x dersek bu x eksi m çarpı x eksi n diye ayrılıyor çarpanlarına. Yani buradan m ve n çıkıyor kökler. Payımızın kökleri bunlar. Paydamıza bakarsak mx kare eksi m bir sıfır olacak. Yani n'i karşıya atacağız. Mx kare eşittir n olacak. Her iki tarafı m'e böleceğiz. Yani şimdi şeye dikkat etmek lazım. Burada diyor ki m eksi, bu eksiymiş, bu artıymış. Yani burası bir kere eksi oluyor. Karesi eksi olan bir sayı yok. O zaman buradan kök gelmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yandakine geçelim. X'leri 4'ü 0'a eşitlersek x 0 çıkar ama kaç tane? 4 tane. Çift katlı yani. Başka yapacak bir şey yok. Tablomuza geçebiliriz şimdi. 0'ı ortaya koyalım bir kere. Şimdi M ve N dedik ama hangisi negatifti bunların? M negatifti. O zaman M sıfırın solunda olacak. N de sıfırın sağında olacak. M ve N payı sıfır yapıyordu.
Sıfır da paydaya sıfır yapıyor ama hem de çift katlı demiştik. İçi boş, iki tane sıfır. Çift katlı. Şimdi işaretlere bakalım bir kere. Burada x kareye bakacağız. Artı. Burada x kareye bakacağız. M neydi burada? Eksi, bakın dikkat edin. M yazıyor ama negatif bu. O zaman burası eksi. X üzeri 4 zaten artı 4. kuvvet. Demek ki artı bölü eksi, eksiyle başlanacak sağdan. Sonra bir artı. Çift katlı görünce gene artı. Sonra eksi diyeceğiz. Yani büyük sıfır dediğimiz bölge şurası ile şurası olacak. Yani M ile 0 arası eşitlik var mıydı? Yoktu. O zaman bunlar açık aralık. Birleşim 0 ile n arası diyebiliriz. Var mı böyle bir şey? Yok. Şöyle yazabiliriz gerçi bunu. MN arasından, MN aralığından 0'ı atabiliriz. Bunun başka ifadesi bu da olur. Yani M ve N'yi birleştirip sadece 0 atabilirsiniz. O da A şıkkı oluyor. İlk yazdığımızda doğru ama şıklarda ona benzer şık bulamadım. O zaman iki bölgeyi birleşik alıp sadece bir 0 atabiliriz. O da A şıkkı oluyor. Bu da farklı bir soru tarzımızda arkadaşlar. Kısaca bir daha özetleyelim. Ve bu harfler olduğu için ayırmasına zorlanabilirsiniz ama sıkıntı yok. Bakın toplamları M, eksi M eksi N olacak. Çarpımları M N olacak. Eksi M ile eksi N diye ayrılır sayısal olduğu gibi. Ve buradan M ve N bulunur. Paydamıza dikkat edersek x kare eşittir m bölü m çıktı ama biri artı biri eksi olduğu için negatiftir ve x kare negatif olduğu için buradan bir şey gelmedi. X üzeri 4 0 ama 4 tane çift katlı dikkat etmemiz gereken bu. Sayı doğrusuna ya da tabloyu yerleştirirken m negatif olduğu için sıfırın soluna, bunlar önemli, n sıfırın sağına geçti. Neden eksiyle başladım? Çünkü x kare artı, x üzeri 4 artı ama x karenin katsayısı olan m her ne kadar pozitif gözükse de burada yazana göre negatif. Eksi olduğu için eksiyle başladım sağda. Bir artı, çift katlı olduğu için gene artı, eksi. İki tane ayrı küme var. Bunları bu şekilde yazdım ama şıklarda bulamadım. Ama daha sonra şunu düşündüm. M ve N'yi birleşik alıp bu sıfırı çıkartırsam A şıkkı olduğunu da söyleyebilirim. Tekrar mola arkadaşlar. Diğer derste.